Derneğimize kayıtlı firmaların toplam araç sayısı yaklaşık olarak 2000 civarındadır. Yine üyelerimizin yanlarında istihdam ettiği çalışan sayısı 2500 civarındadır. Bu aileleriyle beraber 10.000 civarında insanımızın geçimini bu sektörden sağladığını göstermektedir. Derneğimiz bölgemizde faaliyet gösteren lojistik firmalarının sektörle alakalı sorunlarını, ileriye dönük faaliyetlerinin etkinleştirilmesi ve geliştirilmesi için kurulmuş bir kurumdur. Bugün burada karşınızda bulunan Sayın Alper Aslan Başkanlığındaki yönetim kurulu 2 Ağustos Cumartesi günü yapılan kongrede seçilerek göreve başlamışlardır. Bir önceki dönem başkanımız Ercüment Altay'a ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkürlerimizi sunarız. Yeni yönetimimiz şu şekilde oluşmuştur. Yönetim Kurulu Başkanımız Alper Aslan, İkinci Başkan Polat Akçan, Genel Sekreter Emir Kökçam, Sayman Mücahit Kızılaralı, Üye Abdullah Balaban, Üye Mahir Oral, Üye Tunç Kalebeli.
Bir güç olarak Gemlik bölgesinde Gemlik Nakliyeciler Derneği olarak en büyük aktif faaliyet gösteren bir derneğiz. Bunu Gemlik'te ilk etapta, daha sonra Türkiye'de en güçlü olarak bir duruma getirebilmek için yönetimdeki değerli arkadaşlarımla beraber ayrı ayrı seçilmiş, üstünde düşünülmüş ve bırakın bu yolda yürümeyi, çoluğumu çocuğumu teslim ettiğim arkadaşlarımı seçerek bu işe çıktık. Ve bazı her zaman da söylediğim bir olay var. Ben düzene uymam, düzeni bozarız diye. Tekrar ediyorum bunu üstüne basarak. Gemlik'te bir Nakliyeciler Derneği var. Yani bunu bütün Türkiye'ye duyuracağız. Yol yapacağız, işte köprü yapacağız, gemport alacağız, kurşunluya taşıyacağız. Öyle şeyler size saatlerce anlatabilirim. Ama anlatmayacağız. Dedik düzene uymayacağız diye. Zamanla sizlere paylaşarak, Gemlik'e duyurarak, yönetimdeki arkadaşlarımla, komisyon başkanımızla elimizden geldiğince gecemizi gündüzüme vererek Nakliyeciler Derneği'ni ilk kurulduğu günkü gibi bir yere getirmeye çalışacağız. Gemlik milliyetçisiyiz. Hani zaten bakıyorum yani arkadaşlarımın da hepsi elinden geldiğince bu işlerle uğraşıyor. Hepsi kendi firmalarında başarılı bir durumlara gelmiş insanlar. Şimdi artık kendi firmamızdan daha çok Gemlik nakliyecilerini düşünmekteyiz.
Şunu açıkça söylemek isteriz. Biz paydaşlarımızla, az evvel Alper Bey'in saydığı paydaşlarımızla, bize hizmet veren tamir bakım sektörü, bize hizmet veren diğer sektörlerle alakalı paydaşlarımızla en iyisini nasıl yapabiliriz? Hatalar nerede? Onlarla görüşerek ve diyalog içerisinde bunları çözmeye çalışmaktır. Bunların çözümü de dolaylı olarak aslında tüketiciye yansıyacaktır. Biz kendi aramızdaki bu dayanışmayı ya da bu birlikteliği iyi bir hale getirirsek, maliyetlerimizi azaltır, maliyetlerimizi düşük hale getirirsek bizim yapacağımız o hizmetler sonunda tüketiciye yansıyacaktır.